Arkadaşlar şimdi Abdülmecit döneminin e, ıslahatlarına bakalım. Yenileşme hareketleri neler oldu? Şunu unutmayın. Abdülmecit bin sekiz yüz otuz dokuz bin sekiz yüz altmış bir hem Tanzimat Fermanı bin sekiz yüz otuz dokuz hem Islahat Fermanı bin sekiz yüz elli altı e, Sultan Abdülmecit dönemi fermanlarıdır, yenileşme hareketleridir. Unutmuyoruz arkadaşlar. O zaman ben Abdülaziz dönemi diyene kadar şu anda anlatacağım konu Abdülmecit dönemi ile ilgilidir. Arkadaşlar Tanzimat Fermanı, diğer bir adı Gülhane-i Hattı Hümayun ilan edildi. Diyor ki Tanzimat Fermanı ile ulaşılmak istenen amaç nedir? Şimdi bir kere şunu görelim. Gülhane Parkı'nda ilan edildiği için ve bir fermanın diğer bir adı Hattı Hümayun olduğu için gerek Tanzimat Fermanı, düzenleme fermanı, gerekse Gülhane'yi Hattı Hümayun, Gülhane Fermanı olarak da isimlendirilir. Bunu hazırlayan ki Paris sefirimizdi, şey özür, Londra sefirimizdi, İngiltere e, elçimizdi arkadaşlar. Mustafa Mustafa Reşit Paşa'dır. Buraya resim geleceği için arkadaşlar şuraya yazayım. Mustafa Reşit Paşa'dır. Mustafa Reşit Paşa Tanzimat dönemine damgasını vurmuş devlet adamlarımızdan bir tanesidir arkadaşlar. Mustafa Reşit Tanzimat Fermanı'nı hazırlayan, aslında yazan devlet adamıdır. Ee, Abdülmecit döneminin de sadrazam olacaktır. Ama neydi? Londra sefiriydi. Geldi Osmanlı'ya sadrazam oldu. Şimdi neden böyle bir ferman hazırlıyoruz? Tanzimat Fermanı'nın ruhu nedir? Arkadaşlar bunun temel sebebi, bir önceki videoda demiştim ya size, yeri geldiğinde söyleyeceğim. bin sekiz yüz kırkta Mısır sorunu çözmek amacıyla Londra Konferansı toplanmıştı. Bu konferansta ne çözülecekti? Mısır sorunu. O zaman bu konferansta Osmanlı lehine karar alınmasını engellemek ve azınlık sorunlarının gündeme gelmesine engel olmak amacıyla biz Tanzimat ilan ettik. O zaman Tanzimat Fermanı'nın dış baskı unsuru nedir sorusunun cevabı Mısır sorunudur. Londra Konferansı'dır. Birincisi bu. İki, aynı mantık geliyor buradan. Mehmet Ali Paşa konusunda Avrupalı devletlerin desteğini kazanmaktır. Mısır sorunu çözümünde aleyhimize karar alınmasını engellemektir. Arkadaşlar Avrupalı devletlerin azınlık isyanlarını bahane ederek Osmanlı işlerine karışmasına engel olmaktır. Yine bu da dış baskı unsuru görüyorsunuz arkadaşlar. Ki bizde azınlık isyanları var. Milliyetçilik akımının etkisiyle. Ve şöyle düşünün, Osmanlı'da reaya, toplum, e, millet olma anlayışı dine göre. Müslüm ve gayrimüslim ve Müslümanların hakkı gayrimüslimlerin hakkından fazla ve bunlar da isyan ediyorlar. Osmanlı ne yapıyor? Tanzimat ve ıslahatla mantığa dikkat edin. Gayrimüslimlerin haklarını Müslümanların hakları seviyesine getirerek Eşitliği sağlayarak Osmanlı vatandaşlığı anlayışını getirerek azınlıkların isyanını engellemek istiyor. O zaman Tanzimat'ta demokratikleşme, eşitlik, hürriyet, adalet var arkadaşlar. O zaman diğer bir sebep isyanları engellemek. Böylelikle Osmanlı'nın dağılmasına engel olmak isteniyor ve herkesi Osmanlı vatandaşı yapmak, herkesi eşit haklara sahip vatandaş yapmak isteniyor. O zaman Tanzimat Fermanı'nın ilanının ruhu bu. Unutmuyoruz. Peki Tanzimat Fermanı'yla ne tür yenilikler geldi? Ne oldu? Arkadaşlar Tanzimat Fermanı bir kere Osmanlı Devleti'nde ilk defa hukuk üstünlüğü anlayışını, anayasal devlet anlayışını, demokratikleşmeyi getiren olaydır. Bunları unutmayın. Şimdi ne diyor Tanzimat Fermanı'nda? Ee, padişah şunlara, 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 şunlara uyacağım diyor. Bu bir fermandır diyor. Altına da mührünü basıyor. O zaman Tanzimat Fermanı ile padişah kendi gücünün üstünde bir yasa gücünün varlığını ilk defa kabul ediyor. O zaman padişah kendi gücünün üstünde bir yasa gücünün varlığını kabul ediyorsa burada hukuk üstünlüğü anlayışı var demektir. Burada anayasal devlet anlayışı var demektir arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. Osmanlı'da anayasal devlet anlayışı, hukuk üstünlüğü anlayışı Tanzimat Fermanı ile başlar. Ve bu fermanın amacı Müslim ile gayrimüslim arasındaki eşitliği sağlamaktır. O yüzden burada demokratikleşme vardır. Hocam Sene İttifak bunun neresinde diye düşünebilirsiniz. Sene İttifak, bunların hiçbirisi yoktur Sene İttifak'ta. Sene İttifak paşanın yetkilerini sınırlandıran ilk olay olduğu için buna kapı aralamış harekettir. O zaman demokratikleşmeye kapı aralayan, hukuk üstünlüğünün anlayışına kapı aralayan, anayasal hareketlere kapı aralayan olay Senedi İttifaktır deriz. Ve Osmanlı'da, bakın şimdi Osmanlı'da Senedi İttifak, tamam mı? Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, birinci Meşrutiyet ve ikinci Meşrutiyet. Bunların şu üçünde Fransız İhtilalinin etkileri vardır. Ama Tanzimat Fermanı'nda Fransız İhtilalinin etkisi yoktur. Bu tamamen iç dinamiklerden ortaya çıkmıştır. Ama bunlar Fransız İhtilalinin bir ürünüdür. Yani bunlarda demokratikleşme, hukuk devleti anlayışını görürsünüz. Fakat bunların hepsi, beşi de sonuçta paşanın yetkilerini sınırlandıran olaylardır. Osmanlı'da paşanın yetkisini sınırlandıran beş olay vardır. Sened İttifak, Tanzimat, Islahat, Kanun Esası, birinci Meşrutiyet ve ikinci Meşrutiyettir. Fakat unutmayın, Senedi İttifak her ne kadar paşanın yetkisini sınırlandıran olay olmuş olsa bile Fransız İhtilalinin etkisi bu ittifakta, Senedi İttifak'ta yoktur. Zaten Senedi İttifak da uygulanamamış bir olaydır. Şimdi ne oldu bu Tanzimat Fermanı'yla? Arkadaşlar denildi ki herkesin canı, malı, namusu devlet garantisinde olacak. Bak hukuk üstünlüğü. Yargılanmadan kimse suçlu sayılmayacak. Masumiyet karinesi esas olacak ve mahkemeler herkese açık olacak. İşte yargısız infaz yapılmayacak, hukuk üstünlüğü. Herkesin gelirine göre vergi alınacak, vergi adaleti sağlanacak. Bak Müslim gayrimüslim herkes eşit. Askerlik vatan hizmetine dönüştürülecek. Herkes askere gidecek. Arkadaşlar sadece Müslümanlar askere gidiyordu. Tanzimat Fermanı'yla Gayrimüslimler de askerlik hizmetine e, tabi olmaya başladı. O zaman eğer size birisi gayrimüslimlere askere gitme ödevi neyle verilmiştir diye sorarsa cevap Tanzimat Fermanı olacaktır. Bunu unutmayın. Buna itiraz edecekler, ıslahat fermanı ile olay değişecek. Arkadaşlar ne diyor? Herkesin canı malı namusu devlet garantisinde olacak diyor. O zaman burada neyi görüyorsunuz? Ciddi bir demokratikleşme, eşitlik anlayışını, azınlık isyanlarını engelleme anlayışını görüyorsunuz. Fakat burada aydın etkisi yoktur. Kim ilan etti bunu? Sadrazam ile padişah ilan etti. Kim baskı yaptı? İşte Mısır sorunuyla Avrupalıların böyle hafiften bir baskısını görebiliyoruz. Arkadaşlar bir madde daha söyleyeyim size. Der ki müsaadere, müsaadere kaldırılacak der. Müsaadere neydi? Kaldırılacak. Müsaadere neydi? Devletin, e, devlet adamının, memurun, toplumun herhangi birisinin malına el koyma hakkına sahip olmasıydı. Yargı yetkisiydi padişahın. Denildi ki bundan sonra müsaadere yoktur denildi. O yüzden devlet memuriyetinde müsaadereyi kaldıran ikinci Mahmut, toplumda her alanda müsaadereyi kaldıran Tanzimat Fermanı'dır diyoruz. Bu bilgiyi de unutmuyoruz arkadaşlar, tamam mı? Unutmayın, Tanzimat Fermanı'nda da halkın etkisi yoktur. Yine tepeden inmedir, aydın yoktur.